Gelen ilk teklifleri kabul edersek Beşiktaşlı futbolcular hangi takımlara giderler, buna bakacağız. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Demir Ege'ye Barcelona'dan teklif gelmiş 3.9 milyon euro. Taylan Bulut'a 3 teklif gelmiş ama ilki Rio Ave'den gelmiş 2.4. Thiago Jalo'ya 17 milyon euroluk teklif gelmiş Galatasaray'dan bir de. Kartal Yılmaz Başakşehir'e gidiyor 1.9 milyona. Mert Günok'a takas teklif gelmiş Leeds United'dan. Orkun Kökçü'ye Al Nassr gelmiş. Allah'ım, nasıl bir teklif bu. Yeni transfer El Bilal Toure'ye de Kulüp Brugge gelmiş, 9 milyon teklif ediyorlar. Felix Uduokhai 11 milyon euroya Trabzonspor'a. Ersin Destanoğlu 5 milyon euroya Inter Miami'ye Messi'nin yanına gidiyor. Joao Mario'ya Galatasaray'dan teklif gelmiş 16 milyon euro. Necip Baba 690 bin euroya Atlanta United'a gidiyor. Tammy Abraham 14 milyon euro teklif gelmiş, Fenerbahçe'ye gidecek. Milot Rashica'ya da sonunda teklif var. İlk teklif Al Hilal'den 8.7. Git reis be, git ya. Mustafa Erhan Hekimoğlu 1.5 milyon euroya Alanyaspor'a gidiyor. Ne? Rıdvan Yılmaz Lundstram artı 3 milyon euroya Trabzon'a gidiyor. Emirhan Topçu'ya da takas teklif gelmiş, üstüne 2,5 milyon veriyorlar. Ndidi'ye 2 teklif gelmiş ama ilki Fenerbahçe'denmiş. Salın be abi şu oyuncuları. Fenerbahçe'ye gidiyor Ndidi. Kenan Arroyo'ya da 1,5 milyon euroya Real Sociedad yolcusu. Rafa Silva'ya da eski takımı Benfica'dan 39 milyon euroluk teklif var. Oha. Fenerbahçe yine peşimizi bırakmıyor. Musrati'yi transfer ediyorlar 17,5 milyon euroya. Ernest Muçi de 15,5 milyon euroya River Plate'e gidiyor. Galatasaray 6,5 milyon euroya Paulista'yı alıyor. Son olarak Svensson da 6,5 milyon euroya Trabzonspor'a gidiyor.